In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let.
Değerli dostlar, herkese iyi günler. Uzun uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Evet, video çekemiyordum özel sebeplerden dolayı. Bugün sizlere lastik parlatıcılardan iki tanesini seçeceğim. Trax ve Autofresh ürünlerini lastiklerimizde kullanacağız. Rafta görmüş olduğunuz Quick Wax ve Weller ve diğer bir marka daha var. Bu üçünü başka bir zaman belki çekebilirim ama seramik bazlı olan Trax ürününü görmenizi istiyorum ve Autofresh ürünü. Fiyat olarak birbirlerine yakınlar. Bakın, daha önceden kullanmış olduğum Trax ürününü lastikteki etkisini sizlere göstermek istiyorum. Aracı ben öncesinde yıkadım, temizledim. Su itici özelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Seramik bazlı bir ürün. Evet, Autofresh ve Trax ürününü lastikte deneyeceğiz, uygulayacağız. Öncesinde lastiğin temiz ve kuru olması gerekiyor. Evet, hemen uygulamaya başlayalım. Öncesinde Autofresh ürünüyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Ben ürünlerin artılarını ve eksilerini sizlere söylemek istiyorum. Autofresh ürünün parlaklığı bana daha öncesinden de kullandığım için Trax'a göre biraz daha az gibi geldi. Yani parlak sevenler için söylüyorum, lastiğini parlak sevenler için. Trax ürününde biraz daha parlak bir ürün olarak bana geldi. Videoda biraz daha farklı çıkabilir ama çıplak gözle gördüğümüzde Trax biraz daha parlak olarak gözüme gözüktü diyelim. Şimdi de bu ürünü uygulayacağım. Seramik bazlı ürün. Evet, uygulanmamış diğer tarafa bunu uygulayalım. Biraz yarı mat, yarı parlak Autofresh. Trax'ta biraz daha parlak bir görüntü veriyor. Tabi bu ürünleri uygular uygulamaz hemen yola çıkmayalım.
Kalması lazım.
Dolayısıyla aracın üzerinde, lastiklerin üzerinde kanalın konseptini ben değiştirdim.
Bu arada uygulama yaparken arkadaşlar,
İçerik olarak Hani her telden öncesinde ışık detailing olarak ben yine tabii ki uygulamalarımı kendi garajımda yapıyorum. Videoyu çekemememin sebebi antrenörle biraz daha yoğunlaşmış durumda olduğum için. Yazın bir ameliyat geçirdim. Aşil tendonum koptu. Yani sağlık problemleriyle de uğraştım. Dolayısıyla arkadaşlar bu tür videolardan biraz uzak kaldım. Evet, Trax ürünü görmüş olduğunuz gibi parlak bir görüntü veriyor. Biraz daha parlak. Tekrar söylüyorum. Ürünü uyguladıktan sonra kurumasını beklerseniz daha kalıcı. Aracın ön tarafına geçtikten sonra Trax ürününü biraz daha net görebilmek için tamamına uyguluyorum. Çünkü Autofresh ürünü lastiği korumakla birlikte biraz daha yarı parlak, yarı mat gibi bir görüntü verdi. Tabii ki reklamın iyisi kötüsü olmaz ama her iki üründe bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Tercih tabii ki sizlerin. Mat severler için Autofresh, biraz daha parlak severler için Trax ürününü kullanabilirsiniz. Lastik parlatıcı ürünü kullanabilirsiniz. Bu lastiğin sağ tarafında yazan kısımda hafif yarı mat yarı parlak ve diğer taraf bu şekilde parlak. Evet, aracı kurumaya bıraktıktan sonra bu şekilde görüntü elde ediyorsunuz. Diğer lastikleri de uyguladım. Sonuç bu şekilde arkadaşlar. Evet, tekrar şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Video içeriği olarak tek bir şey üzerine bağlı kalmayacağım. Dolayısıyla farklı farklı videolarla karşınıza geleceğim arkadaşlar. Evet, sonuç bu şekilde. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.